Evet arkadaşlar, şimdi kızımla beraber usturmaça anahtarlığımızı suya atacağız. Üzerinde oldukça ağırlıklar var. Değil mi babacığım?
Evet hadi.
Tamam, yavaş yavaş. Kızım da çok sabırsız. Evet babacığım. Ayrıca buraya da bağladık garanti olsun diye.
Hadi atıyorum.
İpimiz sağlam. Atma babacığım. Yavaş yavaş şuraya doğru bırakabilirsin. Evet, bırakıyoruz. Oraya değil babacığım, şuraya. Evet, bırak. Evet, gördüğünüz gibi usturmaça demek ki bir işe yaramıyor. Çünkü battı. Demek ki böyle demir anahtarlıklar için uygun değil. Yani usturmaça anahtarlık alıp güvenmeyin. Çünkü bir saniye babacığım.
Evet.
Gidiyor dibe. Ben de şu an şaşırdım. Sanırım ağırlık farkı var. Evet, anahtarımızı içeriye alıyoruz.
Baba ver ver. Baba ben oynayabilirim.
Hayır kızım, o oyun değil çünkü babacığım, değil mi babacığım? Anahtarlığımız giderse ee, biliyorsun motorumuz çalışmaz, kapımız açılmaz. Teknemiz de bu şekilde.
Bayağı güzel.
Bütün anahtarlıklarımız bunun içinde, evet. Böyle bir test yapmış olduk. Test başarılı mı Hafsa?
Kötü.
Evet, kötü. Olumsuz.